Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar e, Supercell I D'yi bağladım ben. Göstereyim şöyle.
Bottoms up.
Büyücü Barley.
I'm ready to serve.
Bugün kupa kasmayacağım. Mesela harita oluşturunlardan oynayacağım. Bakalım kazanacağız mı?
Customers.
Ben öldürdüm.
It's been a pleasure. Ready for another? Bottoms up.
Arkadaşlar ya. Ultimi boşa kullanmışım ki ben.
Customers.
sekiz bin hiç yapamaz. Hiç. Yenileceğim size bakın. Yenileceğiz dedim size. Sevindim. Arkadaşlar şu an e, en çok bende yüksekli iki kostüm olan Colt ve Barley, altın Barley var. Bir de Supercell'deki var.
What was that?
Gold'da da Haydut Colt. Diğerinin ismini hatırlayamadım.
There's one more house.
Hadi biz vuracağız kasaya. Biz vurmamız yoksa öleceksin.
It's been a pleasure.
Biz de adamlarınkine vurdurmayalım ki.
Ready for another?
Kanka benim oraya gitmem lazım. No, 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 no. Arkadaşlar yenildik ya. Vallahi başladı.
I'm ready to serve.
Arkadaşlar az önce mega kutu açtım. Titan'ın max aksesuarı çıktı. Bakın hepsi de iki de iki. on seviye. Nita. Hmm, ben Edgar olacağım ya. Edgar.
You can't make me!
Edgar'da tek. Ya da çıkayım be, görev var mı? Var. Ne görevi? Şunu yapayım. Süper saldırıyı. Frank, Max, Edgar yeneriz. Güçlüyüz çünkü. Sadece ben yakından vuruyorum. Colt olsam hadi neyse. Yakından vursam ama.
Lagging.
Rosa öfkelendi. Öfkelendiyse bize ne? Öldürürüz. Rosa öfkelenmez. Öfkelendi. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Hadi Max, hadi Max, kaç kaç Max. Max hem öldür hem kaç. Hem öldür hem kaç. Hem öldür hem kaç. Hem öldür. Hadi şimdilik iyi gidiyoruz ya.
Back on the grind. Get away from me!
Ben korkmam ki. Şu an yanımda arkadaşlar ben şunu merak ediyorum. Ee, hazırlayanları biliyorum. Ama e, bu karakterler gerçek mi? Gerçek de olabilir. Yani. Öldürün artık. Siz bir şey öldüremedim. Ben öldürdüm. Bir tane kutu geliyor.
Back on the grind.
Bakalım ne kutusu, büyük kutu. Oo, Daryl. Karakter çıktı Daryl. Arkadaşlar süper enderlerimiz. Oh, Daryl karakter çıktı. yirmi iki karakterim var. Yes ya. Ama iki yazdı. Nasıl karakter çıkabilir? Şimdi benim yirmi iki karakterim var. sekiz bit alırsam yirmi üç karakterim olacak. Ee, ben Daryl alayım ya. Geldi işte ya.
Ahoy, mateys!
Supercell teşekkür ediyorum. Mega kutudan az önce aksesuar verdin ama şimdi karakter verdin ya. Arkadaşlar ben mega kutudan nasıl altı yazdırdım söyleyeyim mi? Birincisi e, bu maçı bitsin göstereceğim.
Sea dog.
İyi bari ya Delir.
Shiver, timber, timber. Salty sea dog.
Evet arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Karakter vermez artık tabi. Fazla. Bakın. Tüm gizemlilere bastım. Yedisine. Mortis, Tara, Genie, Max, mister P, Sprout, Byron. Sonra buraya geldim. Yine bastım. Mortis, Tara, Genie, Max, mister P, Sprout, Byron. Sonra mega kutuya geldim. Hadi mega kutu. Karakter verdi. Sonra da burnuma bastım açtım. altı. Nisan aksesuarı. Ama iyi. Arkadaşlar benim şu an yedi tane, altı yedi tane kostümüm var. Ee, ben bu taşları biriktireceğim. Bugün ben kırk üç taş yapacağım.
Mateys.
Ee, iki kostümü alacağım. elli sekiz taşa iki tane alabilirim. Yani yapabilirim mi, yapmayabilirim de. Evet, biraz uğraşırsam yapabilirim aslında. Ha, öldüreceğim. Ben burada bekleyeceğim, ne yapacağım? Adam gaza öldürecek. Ben şu an burada bekliyorum böyle. Telefonu bir yere yasladım. Bekliyorum bu an. <laughs> Adam ölecek gazda ki. Adam beni arıyor şimdi. Allah Allah, nerede bu ya? Nereye saklandı? Kuyudan mı çıktı gidecek? Uf.
Ben bekliyorum arkadaşlar böyle yani. Adam gitsin gazı ölsün ya. Ben boşu boşuna gitmeyeyim yani, ölmeyeyim. Kar bu. Arkadaşlar aman Daryl'ın çıktığı yoldu ya. Ee, şu an yani kolaylar çıktı. Biraz zorlar kaldı artık. Kupa yolları, kupa yolları da çıkacak. Sonra gizemliler, destanslar, efsaneviler, kromatikler kalıyor. Oynuyorum şu an, beni göremiyor.
Party on the poop deck.
Ses çıkarma, ses çıkarma, duyar beni. Hadi gazlar ya, gelin artık siz de. He. Gazı beklemedi.
Yo yo ho and a bottle of
İyi ya, Daryl'ın çıktığı bana iyi oldu. E şimdi bu, hani bunlar kolaydı ya baştan arkadaşlar. Sadece e, Gale ve Surge. Bunlar illa çıkacak. E, sekiz bit, Emz, Stu, Piper, B. Hangi de çıkar? Frank, Bibi, Mortis, Sarah, Genie, Max, mister P, Sprout, Byron, Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Colette, Lou, Iberlove, Belle. Bunlar şimdi zor. Arkadaşlar bu arada en çok altın Belle'yi sevdim. Bakın.
Oh, did you burn yourself?
Silah falan var. Summer Loves. Deneyemiyor mu Summer Loves'ı ben? Neyse. Ee, ben... Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.